Tamam.
Kolay gelsin.
Sağ ol.
Eren Mustafa Bey kolay gelsin abi.
Merhaba, sağ olun, hoş geldiniz.
Yem alacaktım abi ben ya.
Tamam, gelin gelin.
Abi maşallah bu neymiş abi?
<laughs>
<laughs> Güzel.
Hangisinden verelim abi?
Abi bir tane yavru yem alacağım, bir de anne için anne süt yapan bir mama da.
Oğlumuz bizim bu.
Var.
O niye bu işte oğlumuz bizim. Bizim oğlumuz.
Yavru maması Ona da vereyim o zaman yavru yemi.
Tabii tabii yavru maması.
Bir de sana bir şey söyleyeyim. Bunlar iş, iş paraziti ne zaman yapıyorsun yavrulara?
Efendim?
Bunlar şimdi tam sekiz haftaya giriyorlar.
İyi.
Yapıyor mu? Yapayım mı?
Yedi
Bu damla mı iyi? Cengiz damla falan mı? Bunu aradan uygulama yaptık bunlar.
İç parazit, iç parazit.
He.
İç parazit dam şey olanı da var, damla olan da var. İğne olanı da var.
Ben bunlara damlayı tavsiye ederim.
Damla olur.
Evet.
Damla daha iyi zaten.
Daha önce veterinerlik öyle yaptım.
Damla daha iyi zaten.
Siz mi yapıyorsunuz, biz mi? Kendimiz verebiliyoruz abi.
Kendimiz de yapıyoruz.
Ragnar.
Ya biz veririz.
Şuna yapacağım, bu süt önce mi?
Tabii tabii.
Yavru oluyor.
Yine hızlılık var gibi ama gelinecek oluyor değil mi?
O buraya gelince alıyor.
Ben de onu dedim, aa, acaba şey mi diye.
<laughs> Hiçbir şey yok da. Buraya gelince heyecanlanıyor arabaya bindiğinde falan. Sesler duyuyor. Hiç çıkarmıyor biz bunu evden.
Efendim efendim. Merhabalar.
Oradan o öyle he. Bu heyecan bu heyecan. Öteki neydi öyle şöyle şöyle şöyle.
Tamam.
Şimdiki heyecan. Tatlı heyecan.
Tamam.
Ragnar. Hala da özlemiş seni.
Tamam.
Ya mama alacağım sana. Hiç maması almıyor. Alacağım.
Evet, kısırlaşma kısırlaşması lazım. Kısı tabii. Yok, aşı gününde değil de hani mesela bugün e, kararlaştırırız yarın için. Randevu veririz size. Sabah onda getirirsiniz. Ama gece, geceden itibaren aç gözüküp getirmeniz gerekiyor. Tamam. Mustafa Bey, ne zaman müsait olursunuz?
Ne için?
E, hanımefendi kısırlaştırma için konuşacakmış da.
Ha, on dakika sonra arasın.
Tamam, bir on dakika sonra arayabilir misiniz? Tamam. İyi günler, sağ olun.
Damla işi nasıl yapabiliriz? Ben yapayım mı? Üç tane eldiven getirdim ya.
Tamam, buyurun. Getirirsen daha iyi olur. Getirirsen daha iyi olur. Vallahi benim bunun için bir parazit olan damar o yüz on lira abi. Yani en iyisi.
Şey, uğraşıyor.
Evet. O iğneli dediğimizde o da seksen lira. Enjeksiyon oluyor. Parazit damla var.